Gıcır gıcır kafa beyin bırakmadı vallahi.
Ahmet, bu dosya senin mi?
Yok abla.
Benim abla benim.
Hayırdır?
Boşanma ilanı. Okan getirmişti.
E yani şimdi bütün işlemler tamamen bitti, öyle mi? E hakkınızda hayırlısı olsun kızım.
Sağ ol.
Avukatın sadece bunun için mi gelmiş? Başka bir şey söylemedi mi yani? Neden kaçıyorsun Toprak? Hadi bizden kaçtın. Kendi içindeki sorunlardan kaçabilecek misin?
Ne oluyor Ahmet?
Abla, Toprak'ın avukatı bugün evliliklerinin iç yüzünü anlatmaya gelmiş. Çınar'ın Toprak'ı ne kadar çok sevdiğini anlattı. Sırf Toprak istediği için ondan boşanmak zorunda olduğunu anlattı. O kadınla da çocukları için evlendiğini söyledi.
Avukatın böyle mi dedi?
Toprak, sen burada salata yaparken belki Çınar hayatının hatasını yapıyor. Hayır karışmayayım diyorum, benim üzerime düşmez, şu kapıya gömüldüm, işimi yapıyorum ama dayanamıyorum Toprak. Niye buna engel olmuyorsun ki? Hayır seni geçtim, Çınar'ı geçtim, karnındaki çocuğa yazık. Bu gurur yapılacak mesele değil ki.
Ahmet haklı Toprak.
Hadi al çantanı da çıkalım.
Yapamam.
Şimdi yapamazsan bir daha hiç yapamazsın. Toprak, ben yaptım aynı hatayı. Bunun için söylüyorum sana. Ben Belkıs'a git dedim. Git hayatını yaşa dedim. Yıllar sonra öğrendim ki o kal dememi istermiş. Ona sahip çıkmamı beklermiş. Bana sorsan onun için ben ondan vazgeçtim. Meğer ikimizin de hayatını heder etmişim ben. Senin hala bir şansın var. Biliyorum sevmek acı veriyor ama inan kaybetmek çok daha acı Toprak. Hem oraya gitmemekle sadece sen Çınar'ı kaybetmeyeceksin. Oğlun da babasını kaybedecek.
Ama ben düğün nerede onu bile bilmiyorum ki.
Hele bir yola çıkalım, düğünün yerini buluruz.
Hadi hadi çıkın. Hadi.
Hadi ben arabaya gideyim.
Dur üstüme bir şey alayım.
Merak etme, seni o düğüne yetiştireceğim Toprak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.